İsmail ben, yaşım küçük. İsmail ben ama lafım büyük. Sekiz abim, iki yengem, başımda bir de canım annem. Bizim aile kalabalık aile. En küçüğüm almazlar beni kale. Rap demeden anlayın rapimi. Balak çocuğuyum, bozamam tipimi. 3 kere 9, 6 kere 7. Bırak hocam artık bu işleri. Ali Ata baktı, Ömer mısır yedi. Sökmez bize bu okuma fişleri. Nasrettin hocamaya çalar göre. Rapçi adam saçına sürmez jöle. Kıvırcık kafamı olsunlar köle. İyi ortalar dönüşür gole. Gol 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 olur hacı yu yu gol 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 olur hacı yu yu gol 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 olur hacı yu gol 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 olur hacı yu yu. Yu yu. Komşu komşu hu hu, oğlu geldim geldi. Ne getirdi inci boncu, kime kime sana bana. Başka kime kara kedi, kara kedi nerede? Ağacı düştü ağaç nerede? Balta kesti balta nerede? Suya düştü su nerede? İnek içti inek nerede? Dağ kaçtı dağ nerede? Yandı bitti kül oldu gitti. Yo yu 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 yo. Gol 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 olur hacı yu yu gol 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 olur hacı yu yu gol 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 olur hacı yu gol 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 olur hacı yu yu. İstanbul Balat İsmail her eve lazım.